Beşiktaş, Sergen Yalçın döneminde öne geçtiği beş maçta, on iki puan kaybetti. Galatasaray bir ila bir Beşiktaş Beşiktaş bir ila iki Gençler Birliği Kasımpaşa bir ila bir Beşiktaş Beşiktaş iki ila üç Fenerbahçe Beşiktaş bir ila bir Samsunspor. Lider Galatasaray'ın otuz iki puanı bulunuyor. Beşiktaş ise şu anda yirmi bir puanla yedinci basamakta. Onlara eksi Kartal'a artı Kartal, eğer bu mücadeleleri kazansaydı, bugün çok farklı şeylerden bahsediyor olabilirdik. Ayrıca bu beş maçın içinde Beşiktaş'ın ezeli rakipleri Galatasaray ve Fenerbahçe'de bulunuyordu. Siyah beyazlılar skor üstünlüğünü koruyabilseydi, onlara eksi, Kartal'a ise artı yazılacaktı. Gereksiz panik öne geçilen maçlarda gelen kayıplar, takımın doksan dakika içinde soğukkanlılığını da koruyamadığını gösteriyor. Burada oyun disiplini ve gereksiz hareketler de öne çıktı. Örneğin, Fenerbahçe karşısında on kişi kalana kadar Beşiktaş iki ila sıfır öndeydi. Galatasaray derbisinde ise rakip uzun süre eksik mücadele etti. Buna rağmen Cimbom beraberlik golünü buldu.